Herkese merhaba. Mentor Gümrük Müşavirliği olarak her pazartesi olduğu gibi yeni bir güncel mevzuat bilgilendirmesiyle karşınızdayız. Suriye'de güvenlik altına alınan bölgelerle yapılacak ticarette gümrük hizmetine konu eşya listeleri güncellendi. Suriye'ye ihracında veya Suriye'ye transitinde gümrük hizmeti verilmeyecek eşya listesine hidroklorik asit ve klorosülfürik asit eklenmiş ve son olarak seksen dört on üç tarife pozisyonunda yer alan su pompası ve dalgıç pompası ile ilgili olarak ilgili ticaret ve sanayi odasından alınacak olan sadece tarımsal sulama amaçlı kullanılabileceğini tevsik eden belgeye sahip olması durumunda ihracatında gümrük hizmeti verilir hükmü getirilmiştir. Yani gördüğünüz gibi seksen dört on üçteki su pompası ve dalgıç pompası da normal şartlarda ihracına ya da transitine izin verilmiyor. Ancak özel bir durum açılmış. İlgili Ticaret ve Sanayi Odası'ndan e, alınması koşuluyla sadece tarımsal sulama amaçlı olarak kullanılmasının tevsik etmesi halinde su pompası ve dalgıç pompasının ihracında da gümrük hizmeti verilebilecek. Süs bitkilerinin K D V oranları hakkında bir yazı yayınlandı. Serbest dolaşıma giriş beyannamesi muhteviyatı Türk Gümrük Tarife Cetveli'nin sıfır altı sıfır iki doksan kırk beş çift sıfır on bir GİTİP numarasında tanımlanan çelikler ve ticari hayatta köklü çiçek fidesi olarak yükümlüsünce beyan edildiği ifade edilen eşyanın köklendirilmiş çelikler ve fidanlar sınıflandırılmasında yer aldığı ve dolayısıyla mamul halde bulunmadığı anlaşıldığından süs bitkileri ve çiçek olarak değerlendirilmesinin mümkün bulunmadığı, bu nedenle söz konusu eşyanın ithal ve tesliminde genel olarak yüzde on sekiz oranında K D V hesaplanmasının da gerektiği belirtilmiştir. Gümrükler Genel Müdürlüğü T P S Nihai Kullanım Sertifikası ve İthal Şehadetnamesi konulu bir yazı yayınladı. Ticaret Bakanlığı İthalat Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen ithal şehadetnameleri ve nihai kullanım sertifikalarının tek pencere sistemine alınmasına ilişkin çalışmalar tamamlanmıştır. Görüldüğü üzere tek pencere sistemi yaygın olarak daha da e, diğer belgelere de yayılmaya başladı diyebiliriz. Bu kapsamda yükümlüsünce E-Devlet kapsamı üzerinden giriş yapılan tek pencere sistemiyle yapılan başvurular İthalat Genel Müdürlüğü tarafından incelenecek ve uygun olanlar da kabul edilecektir. İthal şehadetnamesi ve nihai kullanım sertifikası ithalatçı talebine istinaden düzenlenen ve ilgili ülkelerden ihraç izni alınmasına mesnet teşkil eden belgeler olduğu için belge kontrolü Gümrük İdaresi'nin sorumluluğunda değildir. Yani görüldüğü üzere Gümrük İdaresi belge kontrolü yapmayacak, İthalat Genel Müdürlüğü tarafından onaylar verilecektir.
Tavan ve duvar aydınlatmalarının gözetim kıymetiyle ilgili güncelleme yapıldı. Resmi gazetede yayınlanan tebliğ ile iki bin altıya on bir sayılı gözetim tebliğinin birinci maddesinde değişiklik yapılarak tavan ve duvar aydınlatmalarının gözetim kıymetinde ayrıma gidilmiştir. Buna göre doksan dört sıfır beş on doksan sekiz GİTİB'inde yer alan avizeler, tavan ve duvar için aydınlatma cihazlarının adi metallerden olanlarının gözetim kıymeti kilosu başına on yedi Amerikan doları olarak belirlenmiştir. Bundan önce altmış Amerikan doları olarak kilo başına uygulanmaktaydı. Yalnız bir ayrıma gidilmiş, adi metallerden olanların gözetim kıymeti kilo başına on yedi Amerikan dolarına indirildi. Diğer maddelerden mamul olanların gözetim kıymeti ise kilo başına altmış dolar olarak uygulanmaya devam edecektir. Menşe ve dolaşım belgelerinin sonradan ibraz edilebilmesi için tanınan süre uzatıldı. İhracat yapılırken düzenlenemeyen atere dolaşım belgeleri, menşe ispat belgeleri ve menşe şehadetnamelerinin sonradan ibraz edilebilmesi için tanınan süreye ilave olarak altı ay daha eklenmiş ve süre sonu otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihine kadar uzatılmıştır. Hindistan, Malezya ve Çin Halk Cumhuriyeti menşeli elli dört sıfır iki kırk yedi GİTİP'li sentetik filament ipliklerinin ithalatında uygulanan dumping vergisinin devamına karar verildi. iki bin on dört yılı itibariyle yürürlüğe giren dumping vergilerinin Malezya ve Hindistan için aynı oranlarda, Çin için ise kilo başına sıfır nokta yirmi beş ila sıfır nokta otuz dolar olarak belirlenen yeni oranlar üzerinden devam etmesine karar verilmiştir. Avrupa Birliği ve Kore Cumhuriyeti menşeli bazı yassı çelik ürünlerinin ithalatında dumping soruşturması açıldı. Soruşturma konusu ürünler yetmiş iki sıfır sekiz, yetmiş iki on bir, yetmiş iki on iki, yetmiş iki yirmi beş ve yetmiş iki yirmi altı gümrük tarife istatistik pozisyonları altında yer alan alaşımlı veya alaşımsız herhangi bir kaplama işlemine tabi tutulmamış sıcak haddelenmiş yassı çelikler için yapılacaktır diyebiliriz. Menşe şehadetnamesinin düzenleneceği ülkeler hakkında bir yazı yayınlandı. Avrupa Birliği ülkelerinden yapılan sevkiyatlarda ticaret yapılan ülke ile ihracat ülkesinin, sevk ülkesinin farklı Avrupa Birliği üyesi ülkeler olduğu durumlarda menşe şehadetnamesinin hangisi tarafından düzenlendiğine bakılmaksızın kabul edilmesi gerektiği söylenmiştir. Buna bir açılım yapalım. Örneğin e, İspanya'dan gelen bir yükleme İspanya'dan ihracatçı, ihracatçısı İspanya olan bir yükleme Fransa'dan sevk edilmesi halinde menşe şehadetnamesinin daha önceki süreçte Fransa'dan yapılması halinde gümrük idaresinde bir takım ihtilaflar doğuyordu. Bundan sonraki süreçte İspanya ihracatçısı Fransa sevk ülkesi olması halinde menşe şehadetnamesinin Fransa olmasına izin verilmiştir. Diğer ülkelerden yapılan sevkiyatlarda ise yalnızca menşe ülke veya ihracatçı ülke tarafından düzenlenen menşe şehadetnamelerinin kabul edilmesi yönündeki uygulamaya da devam edilmesi gerekmektedir denilmiştir. Yani burada Avrupa Birliği ülkeleri istisna kapsamında tutuldu. Diğer ülkeler için ihracatçı ülke hangisi ise o ülkenin menşe şehadetnamesinin düzenlemesi gerektiğini söyleyebiliriz. üç bin altmış beş sayılı K D V Kanunu'nun on üçüncü maddesinin F bendine istinaden Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen K D V istisna belgesiyle yabancılara ikinci el taşıt satışı hakkında kanun ile araçların satış, devir ve tescil hizmetlerinin yürütülmesi hakkında yönetmelik kapsamında Emniyet Genel Müdürlüğü'nce düzenlenen ilişik kesme belgesi tek pencere sistemine alınmıştır. Görüldüğü üzere ilişik kesme belgeleriyle Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından düzenlenen K D V istisna belgesi de tek pencere sistemi kapsamına alındı. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Verilen bilgilerin detaylarını web sitemiz w w w nokta mentor gümrük nokta com nokta t r adresini ziyaret ederek erişebilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi haftalar dilerim.